Biz de yurdun yıkılmamasını Güney'le kutluyoruz. Sütlü kahvelerimiz var. Eylül, bir şey söyleyeceğim. O kadar çok korktum ki seni bir daha göremeyeceğim diye. Ne bileyim. Nerede olsan gelirdim ama.
Gerçekten gelir miydin?
Gelirdim tabii ki.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum, hem de çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Ver lan şu telefonu, ben de bir Songül'ün sesini duyayım.
Songül'ü versene. Güney konuşmak istiyor.
Biz de kutlama yapıyorduk. Dur Songül odada vereyim. Bekle. Tamam tamam dur veriyorum. Geldim şimdi. Songül, telefon.
Efendim Serkan?
Serkan değil, Güney ben. Var ya sevgilin.
Aa, senin Serkan'la ne işin var? Neredesiniz ki?
Serkan'dayız, burada kalacağım bu akşam.
Niye?
Öyle. Takılacağız. Tamam. Öpüyorum seni kocaman aşkım. Kocaman ama. Böyle en büyüğünden. Tamam, hadi iyi geceler.
Tamam, görüşürüz. Yesene kız cips.
Aldım aldım zaten bak. Geleceğim birazdan yanınıza.
Niye söylemedin ki evden ayrıldığını?
Ne söyleyeceğim ya, ne gerek var? Üzülecek şimdi durduk yere. Gerek yok.
İyi yapmışsın.
Ay cidden ikiniz de salaksınız. Ben ölsem kredi kartlarımı vermem.
Sen vermezsin Defne. Biz veririz. Para her şey değil.
Saçmalama, para her şey tabii ki. Ee, ne konuşuyorsunuz? Bana da anlatın.
O hatayı bir kere yaptım ben Defne. Bir daha yapmam. Hatırlıyorsan sana güvendim, Meral'in annesini anlattım. Senin yüzünden Songül'le ayrılıyorduk az kalsın.
Ay zaten ayrılacaksınız. O kız sana çok büyük bir kazık atacak. Göreceksin bak.
Defne. Çık dışarı. Hadi.
Ay iyi be, tamam.